Fenerbahçe'sini üzmeyecek bu hakem. Aa, şimdiden söylüyorum. Penaltısını vermeden bu maç bitmez arkadaşlar.
Galatasaraylılar gerçekten yanmışlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Fenerbahçe'mizin maçındayız. Bugün Fenerbahçe Pendik maçı. Büyük, ulu, şanlı, yüce, kudretli Fenerbahçe'mizin maç günü. Ama sanmayın hiçbir şekilde kazanamayız. Pendik çok kuvvetli bir takım. Başlarında İbrahim Üzülmez var. Çok iyi bir teknik adam. O yüzden bu maçı asla bize vermezler. Artık yedi mi yeriz, sekiz mi yeriz bilmiyorum. Çok zorlu bir maç bizi bekliyor. Bakalım nasıl olacak. İyi seyirler.
Arkadaşlar bugün iki Galatasaraylıyız burada. İlk defa çoğunluktayız. Nasıl biter sence?
üç sıfır yener Pendik.
İnşallah yener de çok zor.
Amin.
Sabaha kadar oynansa Pendik bunları yenemez arkadaşlar. Ben inanmıyorum.
Aynen. Totem adam iş başında.
Ne, ne totemi ya? Pendik ne ki sizi yensin ya? Fenerbahçe Avrupa maçında iyi oynadı. üç sıfırla geldi, turu aldı diyebiliriz. O futbolla devam ederse Pendik'e beş tane atar. Ama ümit ederim ki Pendik bir şov yapar. Böyle oynayacağı tutar Pendik'in mesela. Bir oyna ya. Mehmet Yam.
Adam gibi oyun oynuyorlar. Sizin gibi değiller. Adam gibi çıkıyorlar. Ruhlarıyla maçlarını yapıyorlar adamlar.
Tamam bir
Mehmet Yam'ın Mert Hakan'a girişe bak Allah aşkına ya. Böyle giriş mi olur ya?
Tamam bir sakin ol. Sen bir sakin ol.
Freni patlamış kamyon gibi giriyor adama. Bizden giden bütün adamların hepsi ben anlamıyorum ki. Boğazınızdan bizim paramız geçiyor. Böyle maç mı oynanır?
Abi bu ne sinir ya? Bu ne sinir? Ben anlamadım ya. Sakin ol. Daha dakika iki ya.
Ya bu sinirle alakası yok. Sizden çıkan bütün futbolcular maçları size satmak için her türlü şey yapıyorlar. Bize gelince adamlar aslan kesiliyor ya.
Bu Ali İhsan abine ne demek istersin?
Yani çok sinirlendi. Yani bağıra bağıra konuştuğu için ben de abarttı.
Değil mi? Abarttı bence de. Çok abartıyor ya. Bu kadar abartma kardeşim ya. Vallahi abartıyorsun ya. Daha dakika iki, sakin ol ya. Fenerbahçe gol yediği zaman sevinmiyorum arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Dakika üç. Çok tehlikeli yerden frikik kullanacağız. Tam kaleye çapraz. Bir muz gol gelirse güzel olur. Falsolu dışarıdan. Cengiz kullandı. Vurdu. Ah yanalar.
Yanağlarda kaldı Cengiz'in friki. Daha dakika üç. Sonuç olarak ne diyoruz arkadaşlar? Haydi Pendik, haydi Pendik, haydi. Başarılar Pendik Spor.
Bizim için saldır Fenerbahçe. Bizim için saldır Fenerbahçe.
Lan hadi lan. Allah senin belanı vermesin ya. Ya Halil Akbunar ya. Dakika on bir, Pendik soldan geldi. Arka direğe doğru bir orta açıldı. Halil Akbunar avuta vuruyor arkadaşlar. Biraz yavaş başladı maç. Temposu düşük başladı. İlk pozisyonda buydu maçtaki. Cengiz'in frikiği dışında. Adam!
Hadi hadi.
Oo, sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim ya. Sevinince çeviriyor Fenerbahçe. Baba sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim ya. Sevinmek istemiyorum. Diyorum ama sevinemiyorum arkadaşlar. Ben ne zaman sevinsem Fenerbahçe çeviriyor ya. Dakika otuzda bir sıfır öne geçiyor Pendik. Ama ben bu filmin sonunu bu sezon belki üç belki beş kere izledim. Ne zaman sevinsem bir şekilde Fenerbahçe çeviriyor. Pendik'in ilk pozisyonunda Halil Akbunar arka direkte avuta vurmuştu. Yani buna çalışmışlar belli. Gene arka direğe bir orta ama Metiyan'dan gene Halil Akbunar vuruyor kafasını.
Bu sefer top ağlara gidiyor. Pendik'in iki pozisyonu var. İkisi de bu şekilde. Deniyorlar, attılar golü. Vallahi helal olsun. Ay yani
Bu defansla çıkarsan olacağı bu. Abi Serdar Aziz kim ya? Ya sen Djiku'yu nasıl bekletirsin ya? Böyle bir şey var mı ya? Mert Hakan oynuyor. Szymański yok. Krunic oynuyor. İsmail yok. Berbat bir kadro ya. Ver ona sarı kartı. Niye vermiyor abi? Bak bizim adamlar iki kere faul yapıyor. Bak iki kere. İkisine de sarı kart veriyor. Bu adamlar dirsek atmış ya. Var mı? Boşuna bak ya. Sarı kartlık değil mi bu?
bence kesinlikle sarı kartlık değil Alisan. Fenerbahçe gözlüğünü çıkar yani.
Adamın kafasının kopması lazım herhalde. Onu bekliyorlar.
Ya bu o kadar sert bir faul mü? Yapma artık, yeter ya.
Lan bu böyle yapmış böyle. Senin bak nefesin bile şu an kesildi. Nasıl oldun? O oranın heyecanıyla daha beter olurlar.
Dakika otuz sekizde Mert Hakan Yandaş'la Pendik Sporlu oyuncunun bir pozisyonu vardı. Ali İhsan kart bekledi de bence kartla alakası yok. Serbest vuruşu da etkisiz kullandı Fenerbahçe.
Aynen. Abi bunlar ne oynuyor Allah için, biz ne izliyoruz ya? beş gün önce izlediğimiz Fenerbahçe ile şu ankinin uzaktan yakından alakası yok ya. Bu ne ya? Osayi nerede mesela? Osayi neden oynamıyor? Szymański nerede mesela? Djiku nerede? Bu ta takıma... Ah bak sinirden konuşamıyorum artık ya. Takımı kuvvetlendiren adamlar bunlar ya. Hele Szymański ya. Sen bu adamı nasıl oynatmıyorsun ya? İt gibi koşuyor ya. Hiçbir şey yapmasa koşuyor, top kapıyor adam ya. Özellikle Krunic ya. Düz adam ya. Halı sahada biz böyle top oynuyoruz ya. Bizim altı aydır beklediğimiz Krunic bu mu?
Oyun çok durdu arkadaşlar. İlk yarıya on bir dakika uzatmalar eklendi. Oyun sürekli duruyor. Her şeye düt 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 düt. O kadar gergin bir maç oluyor ki arkadaşlar. Halil Akbunar Ferdi'ye bir faul yaptı. Hızlı atağa çıkıyordu Fenerbahçe. Sarı kartı gördü Halil ama ortam geriliyor yani. Hakem geriyor yani. Oyunu da hakem giriyor. Bak giriş direkt faul yani. Giriş direkt faul.
Tamam sarı kartlık.
E tamam, sarı kartı da verdi.
Kontraya çıkıyor.
E verdi tamam. Ferdi devamında gidiyor adamın üstüne yürüyor.
E sert faul yapıyor çünkü.
Da tamam da Alisan her sert faul yapana gidip şey mi yapacak? Artistik mi yapacak ya? Ben anlamadım senin dediğini. Bu olaylar uzatmaların üçüncü dakikasında oldu arkadaşlar. Ya Ferdi bak, ikidir ortamı geriyorsun Ferdi. Ver sarı kartı şuna ya. İkidir boş yere ortamı geriyor ya. Halil Akbunar'la alıp veremediğin ne ya? Senin yüzünden gol yedi Fenerbahçe. Bunun siniri mi? Ferdi Halil Akbunar'a bir faul yaptı. Faul yaptıktan sonra kaldırmaya çalışıyor böyle. Ortamı gerdi gene. Ya vallahi gerek yok. İlk yarıda bitiyor arkadaşlar. Bu kadar gergin bir maç olmasına gerek yok. Neyse, ikinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Totem yapılıyor. İkinci yarı başlarken totem yapılıyor. Totemini yaptı. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Fenerbahçeli Ali İhsan totem yaparak oyuna başladı. Şunu söylemek istiyorum. Mert Hakan Yandaş, iyi ki Galatasaray forması giymiyorsun kardeşim. Senin gibi bir insanın Galatasaray'da işi olmaz. Neyse arkadaşlar, Mert Hakan seni Allah'a havale ediyorum. E, hakeme buradan çıkamazsın, mıkamazsın. Sen kimi tehdit ediyorsun ya? Sen kimi tehdit ediyorsun? Size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hakem içine bir korku bir şey işlemiştir. Buradan da şu an söylüyorum. Fenerbahçe'sini üzmeyecek bu hakem. Aa, şimdiden söylüyorum. Penaltı jokerini mi verir artık, kırmızı kartı mı verir bilmiyorum. Bu hakem bu Fener'i üzmez arkadaşlar. O verilen korkuyla, o baskıyla hakem zaten düzgün maç yönetemiyordu. Her şey düdük çalıyor. Ortamı kendisi de geriyordu. Bu saatten sonra da hiçbir şey beklemiyorum yani şu maçtan.
Bu arada ikinci yarı başlarken de Fenerbahçe'de oyuna Djiku girdi. Oosterwolde oyundan çıktı. Osayi Samuel de girdi arkadaşlar. Mert Müldür oyundan çıktı. Mehmet Yam ne yaptın oğlum? Vur! Helal lan kale. Helal kale. Of. Of. Bravo kale. Mehmet Yam'ın bir pas hatasında Fenerbahçe'de Cengiz topla buluştu. İçeriye orta. Dzeko gelişine vurdu. Kaleci son anda kurtardı topu. Dakika elli yedi.
Vur lan. Gol! Oh, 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 oh! Mert Hakan! Aman Allah'ım! Of! Ya şerefsiz bak bu Bu şerefsiz var ya, Valencia gol iki ya. Böyle söveceksin buna ya. Sabahtan beri var ya, içine girmediğim yeri kalmadı adamın bak. Sabahtan beri girmediğim yeri kalmadı. Geldi gene şapkadan tavşanı çıkardı.
Ha var ya. Abi öyle bir vurmuş ki Mert Hakan Yandaş'ta.
Aynen. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok.
Adam durdu durdu attığı gole bak ya. Dakika altmışta bir bir oluyor arkadaşlar maç.
Hadi oğlum. Biri attın, ikiyi daha atarsın, üçü de atarsın. Hadi oğlum.
Yani Fenerbahçe hiç gol atacak gibi top oynamıyordu bu arada. altmış dakikadır. Şapkadan tavşan çıkarttı Mert Hakan ya.
Allah'ım.
Bu arada oyundan Cengiz Ünder çıkıyor. İrfan Can Kahveci giriyor arkadaşlar.
Aynı şapkayı şimdi çıkarması yok mu? İrfan, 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 İrfan.
Ben bu filmin sonunu biliyorum arkadaşlar. İnanın ki biliyorum. Maç başında Ali İhsan Bey demişti ki şerefiyle oynuyorlar bilmem ne, kendi eski oyuncularını. Şu an Umut Nayır'ı gören var mı arkadaşlar yetmiş bir dakikada? Ben göremedim.
Var, ben görüyorum sahada oynuyor.
Aynen sahada yürüyor desen tamam da. yetmiş bir dakikada Umut Nayır'ı görmedik arkadaşlar. Her maç bizim oyuncularımızı.
Aha kırmızı geldi. Yes, kırmızı kart kozu da geldi.
Ya ben biliyorum bak.
<laughs> Aynen, aynen kanka.
<laughs> Abi biz vallahi boşa izliyoruz ya.
Aynen.
Vallahi boşa izliyoruz ya.
Aynen.
Bırak ya.
Hep abi aynen, aynen.
Vallahi boşa izliyoruz ya.
Aynen. Aynen. Devam. Dakika yetmiş. Pendik on kişi kalıyor. Doğru karar. Dzeko'nun dokunmazlığı var ki
Abi şu pozisyona kırmızı vermiş ya. Şaka mı ya bu?
ayağına giriyor.
Lan şu pozisyona ikinci sarı kart veriyorsa.
Sarı kart. Kontraya çıkıyor. Kontraya çıkıyor. Sarı kart.
Lan ne kontrası ya? Ya var ya.
Evet.
Boşa izliyoruz ya.
dört kişi var. Top yok ortada. Top yok ortada. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Ortada top yok.
Arkadaşlar bu boşa izliyoruz ya. Vallahi boşa izliyoruz ya.
Aynen, aynen. Siz iyi bilirsiniz senaryoları. Vur. Vur. Ananı. Nasıl? Vur. Lan. Hadi. Ya yapma oğlum, yapma ya. Nasıl atamıyorsun ya? Of. Toplarımız direklerden gelemiyor ki. Şuna bak ya. Tertemiz kafa vurmuş ya. Kırmızı kart verilen pozisyondan sonra Mert Hakan frikiyi kullandı. Krunic arkaya doğru aşıttırma bir kafa vuruşu vurdu. Üst direkten döndü. Sonra top Dzeko'nun önünde kaldı. Dzeko da out'a vurdu. Dakika yetmiş üç.
Arkadaşlar ben dedim bu Fener'ini üzmez dedim ya. Vallahi üzmez. Şu verilen kırmızı karta bak ya. Ya şu maçta ya ben Ya abi sinirleniyorum ya. Vallahi sinirleniyorum ya. Ama belliydi. O Mert Hakan Yandaş'ın ilk yarı bitiminde hakeme tehditvari konuşmasından belliydi. Yaptı yapacağını hakem.
Hakem doğru olanı yaptı.
Aynen. Fenerbahçe'ye yarayan bir şey tabii ki senin için doğrudur kardeşim.
Hakem doğru olanı yaptı.
Aynen. Bu arada Mert Hakan Yandaş oyundan çıkıyor. Yerine Batshuayi giriyor. Öyle bitmez. Daha Fener'ine bir penaltısını da verir. Ondan sonra yapacağını yapar.
Dur o dakika doksandan sonra.
Penaltısını vermeden bu maç bitmez arkadaşlar.
Oo! Taban kaldırdı da.
Ceza sahası dışındadır umarım.
Nasıl bir şeydi lan o? Penaltı ha bu arada.
Bir şu pozisyonu göstersin. Abi şu İrfan Can'ın abarttığı kadar ne var şurada? İrfan Can on takla attı yerde.
Yanma arkadaşım, yanma. Yanma. Yanma.
Konuş İrfan Can'ı.
Doğru yapıyor. Olması gerekeni yapıyor. Icardi nasıl dokuz yüz tane takla atıyorsa bu da atıyor işte.
Şimdi de VAR'ı bekliyor. Penaltı verecek. Fenerbahçe'sini üzmeyecek. Evet, VAR'a gidecek. Penaltı verdi. VAR'a gitmeden penaltıyı veriyor.
Bak ben abi ben göz ben de gördüm.
Ay ay.
Çizgideydi hareket.
Ya var ya.
Helal olsun. Ya yanma yanma yeter yanma.
Yazılmış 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 yazılmış.
Yanma yanma.
Her şey yazılmış çizilmiş ya.
Hazmedemeyenlere soda veriyorlar. Gidip içsene ya. Yanma ya.
Daha dedim kaç dakika oldu ya ben konuşalı.
Ben penaltı olarak gördüm onu. Ben de gördüm.
Söyleyeli kaç dakika oldu bilmiyorum arkadaşlar. Ben dedim ama üzmezler. Vallahi üzmezler ya. Penaltısını vermeden bitmez dedim ya maç. Ya var ya komedi ya. Tiyatro, miyatro, hikaye arkadaşlar.
Aynen.
Bunun herhangi bir açıklaması yok.
Tamam. Bir dakika. Dakika seksen altı. Penaltıyı Batshuayi kullanıyor. Allah'ım. Hadi ya Rabbim. Vurdu. Batshuayi yine yüzümüzü güldürüyor. Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Bağırma için diyor, oynuyorum diyor. Hala da oynuyorum diyor. Futbola da küsmüyorum diyor. Dzeko diyor istediği kadar olsun diyor. Ben atacağım diyor. Ben oynayacağım diyor. Golünü atmaya devam ediyor. Skor iki bire geliyor. Galatasaraylılar yanıyor. Bugün de Ulu Şanlı Büyük Yüce Fenerbahçe'mizin bir kez daha kazanma günü ya.
Arkadaşlar ben hiçbir şey demiyorum. Hakkım haram zıkkım olsun. Bu kadar.
Aynen, siz bir maçta bunu söylersiniz. Bizim hakkımız on bizim hakkımız Bizim hakkımız on yıldır yeniyor, tamam mı?
Lan ne bir maçı? Kaç maç oldu ya? Hala bir maç diyor. Ya bırakın ya. Vallahi bırakın ya. Hadi işine ya.
Bizim hakkımız on yıldır yeniyor. Gelmişsiniz burada bir maçta yok efendim şöyle, yok efendim böyle. Şu ligde toplasan iki üç maçta belki bizi kollamışlardır. Tamam mı? iki üç maçta.
İyi ki Galatasaraylıyım arkadaşlar. İyi ki Galatasaraylıyım.
Aynen. Aynen, aynen. Bir şey diyeceğim olmayacak. İlk yarı berbat bir top oynadık. Hiç zerre beğenmiyordum. Yaptığı değişiklikler iyiydi. Mert Müldür sahada yoktu. Cengiz varla yok arasında bir şeydi. Değişiklikler oyunu kazandırdı. İkinci yarı bomba bir Fenerbahçe izledik. Güzeldi. Çok kötü değildi. Beklenen Fenerbahçe değildi ama gene de iyiydi. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan.
Arkadaşlar Son bir şey söyleyeceğim. Gideceğim sonra. VAR'a gitmeden şu penaltıyı neden verdi arkadaşlar? Ben bunu anlamadım. VAR'a git. VAR'da incele. Niye çağırmıyor ya bu VAR? Niye çağırmıyor? VAR niye çağırmadı biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü VAR çağırsaydı VAR kayıtları açıklanacaktı. Açıklanmak zorunda kalacaktı. O yüzden VAR dedi, penaltı verdi ki açıklanmasın VAR diye. Ver bir kırmızı daha gördü bu arada Pendik.
E haklı.
Haklı, bir şey demiyorum. Hakem alkışladı, ikinci sarı. Bile isteye VAR'a gitmeden penaltıyı verdi. Neden? VAR konuşması açıklanacaktı. VAR'daki dedi ki ben bu penaltıyı vereyim, hakemimi kurtarayım, kafamız rahat olsun. Niye? Fenerbahçe üzülmesin. Bu kadar basit.
Galatasaraylılar gerçekten yanmışlar. Kuduruyorlar abi, kuduruyorlar, kuduruyorlar. Hazmedemiyorlar. Uzatmalara artı on eklendi arkadaşlar. Vur! Gol be! Ferdi! Yes! Yes! Geliyor armayı. Öpüyor. Öpüyor armayı. Yes! Mükemmel bir atak. Boğduk bildiğin. Ferdi geldi, golünü attı. Averajı daha da açmamız lazım ya. Fenerbahçe oley çektiriyor, oley. Ohoho! İrfan, İrfan, İrfan. Gene geldi, şovunu yaptı, golünü atıyor. İrfan Can Kahveci. Ben de burada kahvemi yudumluyorum arkadaşlar. Mükemmel bir gol attı. dört bir oldu. Güzel. Çok iyi. İrfan Kahveci, İrfan Kahveci, İrfan Kahveci, İrfan. Teşekkürler on iki numara. Ve hakem maçı bitiriyor arkadaşlar. Fenerbahçe Pendik'i dört bir evinde mağlup ediyor. Ulu, şanlı, yüce, büyük Fenerbahçe'miz bir kez daha zafer alıyor. Kendi evinde kazanıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Maç yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.